Ha. Gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi-i Mısrî'nin günde bir taşı bina-yı ömrümün düştü yere, can yatar gafil binası oldu viran bir haber dediği gibi, ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki, dil bekası, hak fenası istediği mülkü tenim, bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bir haber. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmet ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekimi Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. O vakit birden merhamet ilahiyenin, bak Peygamberimizin yeni bir tarifi, birden merhamet ilahiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti, o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı yesimi, ümitsizliğimi nurlu bir ricaya, umuta çevirdi. İşte ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyar ve ihtiyareler, biz gidiyoruz. Aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar. Sevkiyat var. Fakat gafletten ve kısmen de ehli dalaletten gelen zulümat evhamları ile bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi ahbapların mecmuaıdır. Ne diyordu? İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayatlardır diye ziyaretine bir davet vakı bulsa, bütün zahmet ve meşakkatlere katlanarak onun ziyaretine gideceğim.
Devam edin. Binaenaleyh İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma iki cihanın güneşi milyonlarca Faruk Ahmetler ile muhat olarak sakindir. Onların ziyaretine gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. Evet, bin dört yüz senedir her senede üç yüz elli milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde es-sebebi kelfai sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sayfe-i hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi olan o Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti ümmeti rivayet-i sahiha ile keşf-i sadıkla dediği gibi, oradan bir molla da çıkmış televizyona, doğduğu zaman Allah Ekber diyordu diyor. Yani şimdi bir bu takvime bak, bir onun şey yok. O Zat-ı Ali Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti ümmeti rivayat-ı sahiha ve keşf-i sadıkla dediği gibi mahşerde herkes nefsi nefsi dediği zaman yine o ümmeti ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Nereye gidiyormuşuz? Hangi zatın? Ya şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. Ne dedi? Milyonlarca Faruk Ahmet ile muhat olarak, sarılı olarak sakindir orada dedi. İşte o zatın şefaat altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden kurtulmanın çaresi sünnet-i seniyeye ittibadır ve en kısa tarikı da salavattır. Öyleyse Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bediül cemali ve bahril vefa, Bediül cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbeği Ve salli aleyhi kema yenbeği. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.